Allah'ın belası. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün
Bu bizi bırakmıyor.
Azra'yla şu kırmızı kılıcın çantamızda olması için on tane altın bokçuk öldüreceğiz. Değil mi Azra?
Yani canlı bir şey öldüreceğiz.
Ve yanımdaki şu galaksi şey var ya Azra.
Efendim.
Görüyor musun?
Evet.
Ve onu öldürüp bunu nasıl aldıklarını göstereceğiz.
Tamam.
Şimdi ilk önce arkadaşlar bir kılıç alabilirsiniz. Biz bunu alacağız çünkü bizim kılıcımız yok. Azra, ilk önce galaksi mi öldürelim yoksa şey mi?
Ne?
on tane altın bok, bokçuk mu öldürelim?
Galaksi.
Sen beni takip et. Ben niye dans ediyorum lan? Azra, burası uzay olduğu için daha fazla zıplıyoruz bu arada.
Ben zıplamada baktım. Çok fazla zıplıyorum.
Uzaydayız çünkü.
Ay.
Ya of.
Ay. Çıkamıyorum. Ya şu yanındaki şeyi nasıl aldın sen?
Azra dur. Onu öl şey yaparak göstereceğiz.
Neredesin?
Şimdi söylemiyorum. Videoda göstereceğiz çünkü.
Ali geldi. Ali şu an video çekiyor. Ya çıkamıyorum ya.
<laughs>
Ya. <laughs> İnekcik çıkamıyor. İnek kızı.
Aynen.
İnek kızı. Ben senin üstünden atlayayım bir dur.
Salak, iç içe giriyoruz.
Ne? Doğru.
Hadi.
Ya keşke binen pet, uçan pet filan tikinin uçan şeyini verseydin olurdu. Bah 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 tikili uçacak. Ya buradan çıkılmıyor bile.
Ayo. Ben seni kucağıma alacağım de. Tikim nerede lan?
Ben de kucağına al.
Tiki nerede lan?
Sen de. Ben de tikimi çıkaracağım ama bine, binek değil.
Benimki binek. Ada tikim yok.
Kan mı yok? Kan.
Kan bana.
Kan banana.
Kan bana.
Banana. Banana. Oh, oh, chicken. Banana. Chicken.
Şu top alanı alacağım.
Banana.
Topuş.
Banana. Banana.
Topuş gel buraya topuş. Azra pek çıkarılmıyor.
Ben bebek olacağım.
Oluyorsan ol, bana ne amına.
Ben bebek olacağım.
Azra. Olma. Bebek olursan evini.
Aldım bile.
Gerizekalı, onu elmas boşa harcadın.
on yedi elmasım kaldı.
Bebek de yükseğe zıplanmıyor ki.
Bana ne? Sen beni kucağına alırsın bana.
Bak daha da zorlaştı.
Bana baba babalık yaparsın.
Azra kendine büyük yap.
Bana babalık yap.
Azra büyük yap.
Bana babalık yap çünkü seni öldürürüm. Tam tam büyük yapıyorum. Al. Çek. Geldim.
Tamam dur ben seni çıkaracağım. Sen çıkacaksın. Sonra sen benim kucağına alacaksın, tamam mı?
Tam büyük olacağım yani. Ya, ee, ne?
O olmuyor. Bir saniye.
Avatar. Ali sen de ikide bir yanımıza geliyorsun ya.
Kayka çıkaracağım.
Ne yiyorsun? Şeker. Şeker mi şıkı mı? Şeker mi şıkı mı? Tamam ben büyük oldum. Ay dur yapma.
Büyük yapsana.
Bibi.
Azra büyükken yapalım bir de. Azra gelsene.
Ne? Blood.
Azra gel Allah'ına, ona uğraşacağımız. Azra mal mıyız biz?
Ne? Oha lan burada gidecek yeri varmış. Biz malız. Biz iki saattir uğraşıyoruz. Biz malız galiba.
Biz zaten malız.
Ondan sonra yorumdakiler, yorumdaki arkadaşlar evet siz malsınız.
Gel. üç iki bir dediğimizde zıplıyorsan mı? üç iki bir zıpla. Woo! Nereye gidiyorsun amına koyayım? Ya Azra geri gel.
B B.
Geri ben zıplayamadım. Web ananı oha!
Azra
Uçuyor mu arkadaşlar? Bana ne oldu?
Aa!
Azra trambolin.
Azra kılıcım gitti.
Benim de.
<laughs> Azra uçuyor.
Aa! Oha!
Azra ayrı yere, ben ayrı yere uçtuk.
Ben geri o yere gidiyorum.
Tamam uç buraya gel.
Dur kılıç alacağım.
Kılıç içeride var.
Ben aldım bile.
Tamam gel buraya.
Sen neredesin?
Görüyorum seni, oradasın. Hani lan? Buradan zıplayıp buraya gel. Gerizekalı arkanda.
Ha, ne?
Ya Atlas.
Ya mal.
Ya neredesin? Ha, o dinozor. He.
Salak. Ha, dinozor diyor bu lobaya.
He tamam tamam tamam.
Şunun üstünden zıpla.
Sen zombi mısın?
Bip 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 bip. Neredesiniz?
Hala görmedi bile.
Azra yanına geliyorum.
Gel yanıma.
Neredesin oğlum?
Buradayım oğlum. Sen neredesin oğlum?
Blobun yanına gitmiş daha.
Ne?
Ta Blobun yanına gitmişsin gerizekalı.
Neden o ne yapar ki?
Küp küp.
O ne yapar ki?
Hiçbir bok yapmıyor. Ya ben uçuyorum.
Arkadaşlar benim için bu videoyu beğenir misiniz?
Beğenmeyebilir.
Ya beğenin ya.
Çünkü sen çok çirkinsin.
Ben kendimi ben kendimi çocuk yapacağım.
<laughs>
Çocuk çocuk.
Azra.
Ne çocuğu yaptım ya, çocuk da mı yapmayayım? Al.
Şu blobun elinin olduğu yere gel.
Nereye geleyim?
Blobun eli olduğu yer.
Eli.
Yaratık dediğin yer.
Tam geliyorum.
Sen tam bir malsın.
Ananın.
Ben bunu öldüreceğim, dur.
Azra neredesin? Uçuyorum ben. Ya Azra öldürme, mal mısın?
Neden?
O zaman bin, te, bin altın veriyor.
Hı, bok veriyor.
Aha lan bıyıklı Kazım Usta.
Azra öldürme şunları, bak gel şuraya.
Neden Lu?
Bir bok vermiyor çünkü.
Yo.
Altını öldüreceğiz biraz sonra.
Neredesin?
Sen, sen tam bir malsın.
Ananın anam.
Ya bana kaykay filan alın lan.
Ya Azra neredesin?
Lan.
Tövbe estağfurullah. Nerede bu?
Arkada arkada arkada.
Şuraya gel. Şuraya şuraya.
Neredesin? Nerede?
O aynı olduğun yere. Aynı senin olduğun yere.
Ben...
Ya sen tam bir malsın.
Kim mi?
Sen. Sen malsın.
Ha, Azra.
Çok şükür yarabbim.
Zıplama. Buradan zıpla.
Neden?
Dümdüz zıpla. Hiçbir şey yapma zıpladığında. Bırak.
Bırak.
Hatta bırakma bırakma. Uzaya çıkıyorum ben.
Oha lan buraya.
Sen de blobun eline geldin.
Ha?
Ananı uçuyor bak. <laughs>
Sen neredesin?
Dur buradayım.
Götündeyim. Az, az da götüne bak orada.
Tamam üç iki bir dediğimizde öne doğru gidiyoruz.
Üç, iki, bir.
Haydi. Yallah. Ben gidemedim baştan.
Ben de ben de seni gördüm. Ha?
Ananı az uçuyorum.
Ben de aç.
Buraya gidemedim. Blobun diline değdim.
Ben de. Ne?
Blobun diline değdim. Uçuyorum. Az ben gidiyorum.
Ne? Ne ben gidemiyorum.
Gidemedim. Dost. Aa.
Ben bu elindeyim.
Azra ben de gidemedim. Blobun elinden in.
Neden? Hiçbir bok olmuyor değil mi?
Evet, sadece duruyorsun. Anne uçuyorum Azra ben.
Aynen gıyay. Oğlum ben.
Allah. Azra artık dümdüz gidiyoruz. Azra şu an gitmiş olmalıydık.
Nerede?
Azra kucağıma gel ya.
Hemen kucakla. Kucakla. Kucak kucak. Kucak kucak.
Yürüyerek gidiyoruz, tamam mı?
Yes papa.
Uçtuk lan.
He uçtuk lan.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ali Estela oldu. Ayağını vurdu.
Ya ayağımı vurdum ya.
Evet arkadaşlar, az önce Ali yere yapıştı. O yüzden videoyu durdurduk.
Evet.
Azra gitti, benden habersiz bebek oldu.
<laughs> Ben ağlıyorum. <laughs>
Azra in.
Nerede?
İn.
Aa!
Nereye git?
Esela oldum.
Nereye gittin?
Esela oldum.
Hani?
Dur lan.
<laughs>
Ay, ay, ay. Baba, baba, baba.
İn.
Baba, bekle. Baba, baba.
Buradayım, gel gel gel. <laughs> Gel gerizekalı.
Baba, baba. Baba beni kaçırdılar baba.
Gel Azra.
Baba. Baba.
Babanız.
Baba.
Buna ne lan? Azra bu ne?
Baba. Ne bileyim ben, hava boşluğu.
Gizli geçit. Yo.
Baba.
Azra gel. Evet arkadaşlar, bugün bugün diyorum ya. Buradan gidiyoruz. Girdik.
Dibidik, dibidik, dibidik.
Şimdi buradan gördüğünüz gibi kılıcı alıyoruz.
Ben büyüdüm, ben büyüdüm.
Büyü. Buradan kılıcı alıyoruz. Gel Azra.
Bekleyin, ben büyüdüm.
Ve açılmıyor.
Ben büyüdüm.
Ve buradaki galaksi boku öldürüyoruz. Azra saldır.
Nereye?
Bu galaksi şeyine. Bokçuka saldır. Öl lan.
Ölmüyor. Ölüyor benimki. Öldü.
Ben de ölmedi.
Ben de öldü.
Kutu geldi Azra'ya arkadaşlar, tavuk şeklinde. Azra'ya da çıktı. Ananı kılıcım kırıldı. Kılıç aldım. Azra'ya geldi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sadece onu almıyorsunuz.
E ben onun onu nereden takacağım?
Dur Azra, sonra takacağız.
Şuradan.
Bu arada arkadaşlar onu sadece onun içinden
Hayır.
Bir dakika.
sadece benim yanımdaki o galaksi bokçuktan çıkmıyor.
Hayır oradan. Oradan değil.
İçinden kılıç falan da çıkıyor. Şimdi belki çıkar.
Ya gir oraya.
Evet, Azra'ya bu kutu geldi.
Bilal oradan yaptı.
Bir dakika.
Evet, böyle şeyler de gelebiliyor.
Şimdi Azra gel bak, bana iksir çıktı. Gel iksiri içeceğim. Bakayım bana ne olacak.
İksir mi?
Evet.
Acaba ne olacak? Kaslı mı olacaksın acaba? Benim kaslı babam mı var yoksa?
<laughs> Parfüm mü bu, içecek mi? İçecek. Aa!
Ah!
Mumya oldu.
Ee, kaç ben ben
<laughs> Dans eden mumya. Evet Azra gel kılıcını al.
aldım. Elimde.
Ekranım yağlandı.
Yağlı ekran.
Sık, vursana bir.
Azra gel. Evet arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
Aa, kılıcım
Hadi çıksana.
kılıcım gitti. Neredesin?
Çıktım ben. Azra ben yanlışlıkla dünyadan çıktım.
Ne? Ee, sen buradasın, ben görüyorum.
Şimdi ışınlanacağım.
Ya ben de aynı dünyaya geliyorum ya.
Dur. Senin boyun küçük ya. Hep başladı. Azra.
Efendim. Senin kafan büyük.
Şimdi on tane altın bokçuk öldüreceğiz. Altın var mı? Altın, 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 altın.
Aa var.
Azra altın nerede?
Var.
Nerede, nerede? Azra. Altınları öldür. on tane altın öldürmemiz lazım. Bende yok Azra. Say öldürdüklerini.
Bende var. Bir.
Öldürdüklerini say.
Bu da iki oluyor. Galaxy de var galiba bu.
Galaksi öldürme, galaksi öldürme.
İki tane öldürdüm. bin beş yüz verdi. İki tane.
Hem on tane öldürdüğümüzde bize kılıç verecek. Bu kılıçtan.
Nerede? Ben arayacağım.
Arayacağız zaten. Canları görünüyor. Ben oradan takip ediyorum.
Ben de.
Bu altın değil.
Ben iki tane öldürdüm altın.
Bu altın değil. Bu da altın değil.
Bilal oradan çekil, saçını kurutacağım bu çocuğun.